Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki online modunu oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Bugün
Seninle bir Iveco kardeşliği yapıyoruz değil mi?
aynen Iveco'nun yeni modeli ilk defa kullanacağım.
<laughs> Aynen, Highway modeli arkadaşlar. Ve gerçekten çok beğendiğimizi söyleyebiliriz. Bu arada biz kendi tırlarımızla oynuyoruz.
Aynen satın aldık gittik.
Böyle aynen böyle biraz şekil yaptık abi.
Ya bir de adam abi koyuyor biliyor musun? Başka milletin tırını kullanmak falan.
Abi sen niye bu kadar <laughs> taktın kafaya bu işe? <laughs> Kardeşim.
Abi ne bileyim.
Abi basınç tankı var, vereyim mi Cem?
Yok abi bende meşrubat var istersen.
<laughs> Vay, hemen şurada açalım abi.
Aynen hacılayalım 2-3 tane <laughs> abi.
Aynen. Arkadaşlar Iveco'lar dediğimiz gibi bizim satın aldık. Kaç kayme verdik biz bunlara Cem emmi? <laughs>
Vallahi abi bayağı da verdik ya.
Evet ya, bayağı bir 111 bindi yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen ama dediğim gibi kendi
Abi sen gerçi böyle direkt orijinal almışsın. Ben orijinal seviyorum abi falan diyorsun.
<laughs> Aynen ama şu an çok yavaş gidiyorum.
<laughs>
Öyle bir sıkıntı var. Yeni model diye aldırdın abi.
<laughs> Aynen ya. Arkadaşlar bu arada Köln'den çıktık. Nereye doğru gidiyorduk Cem'cim?
Abi o bilmiyorum. <laughs> Ben unuttum valla.
F5'e bas bir bakalım ne görünüyor sende.
Bir bakalım.
Ben farklı bir yere gidiyorum arkadaşlar. O yüzden
Yok F5'e basınca tam şeyi göremiyorum. Tam gideceğimiz yeri göremiyorum.
görmen lazım. Ha, pardon bir dakika dur. F6'ya bas abi.
Abi F6'ya basıyorum.
Benim
Hedef Nürnberg.
aynen benim Graz. Arkadaşlar Cem'i oraya bırakacağız. Ondan sonra ben bakacağım abi bir şekilde.
<laughs> Sen videoya tek devam edeceksin.
Artık aynen, artık biz yükümüzü götüreceğiz abi.
<laughs>
Bizim zaten 800 kilometre arkadaşlar. Beraber işi bulamadık maalesef.
Aynen aynen.
Ya biz de dedik abi Iveco'nun yeni modeli çıkmış. Dedik kapalım iki tane. Bizim neyimiz eksik abi el alemden.
Hep, aynen para da var.
<laughs> Aynen para da var abi. Bastırdık parayı.
Aldık iki tane.
Aldık abi. Ben böyle önlere işte havalı kornalar, halojen farlar <laughs> falan. Biraz olaya girdim abi.
Ben de hiçbir şey yok. Ben de saf orijinal Iveco. Biz öyle modifiye şeyi değiliz abi.
Vay. Abi modifiye suç değildir, yaşam tarzıdır kardeş. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Yalnız, <laughs> yalnız ben mandan vazgeçtim abi. Iveco'nun hep kola kamyonu dedik biz bu araca ama bu modeli güzelmiş. Cemcem sen bak çok tehlikeli geliyorsun ha.
Yok be abi ben aynadan bakıyorum şeyi koruyorum yani.
Kırarım soluna. Soluna kırarım bak.
Ben de şöyle bir sağa kırarım.
Bak hop lan dur yapma.
<laughs> Tamam.
Yapma sakın. <laughs> Abi. Abi büyüksün. <laughs>
Ya
Büyüksün abi. Cem abi.
biliyorum abi, sen köprüyü geçince
<laughs> Abi o ne öyle bir sarstın beni, böyle bir kendime geldim ya. Kusura bakma abi, böyle çok fazla bazen ya düşünmeden konuşuyorum, özür dilerim.
<laughs> yani benle oynarken şey yapmayacaksın abi.
<laughs> Beni tehdit etmeyeceksin diyorsun ha.
Aynen, beni tehdit etmeyeceksin.
Evet, bu arada abi bayağı güzel. Klimalı mı bu ya? <laughs> Bir bakayım abi, klimalıysa açalım klimayı.
Abi içi falan da değişik güzel ya.
Evet, harika arkadaşlar.
Vallahi güzel olmuş yani.
Iveco'nun bu modeli benim bir numaram oldu. Özellikle iç konsolu. Hani dışı tabii ki Volvo ile kapışamaz ama iç konsolu gayet güzel. İkinci sırada da Volvo geliyor abi. Hop. Havalı kornayı basalım. Eyvallah kardeş, hayırlı yolculuklar.
Aynen, eyvallah.
Evet abi. Bir gidiyoruz bakalım Nürnberg'e doğru.
Nürnberg'e 250 kilometremiz kaldı abi. Yine uzun sayılır ya, uzun bir yol yani.
Aynen. E tabii canım, 250 kilometre az mı be Cem? Biz bu yolları az mı teptik seninle be?
Abi işte ne bileyim ya. Uzun uzun yolculuk sarıyor abi.
Açma mı eski mevzuları be Yavuz abi diyorsun, değil mi?
<laughs> Açma be abi o konuları.
<laughs> Açma be abi. Oo, sağ taraftaki uçakları görüyor musun Cem?
Açma. Bakayım abi.
Manzara güzel.
Dur bakayım dışarıdan.
Ha, burası ne?
Vay.
Ya ben tırdan bıktım. Uçak alalım mı Cem?
Abi harbi ya, bundan sonra bir uçak şeyi simülasyonu falan oynayalım da.
<laughs> Aynen.
Online olayı yok değil mi onun?
Bunun yani uçak simülasyonunun mu?
Aynen, beraber uçak sürelim <laughs> falan da.
Fly Simulator X'te var.
Var mı?
Aynen, sürebiliriz yani.
Bir bakabiliriz aslında arkadaşlar isterse falan.
Evet. Aynen arkadaşlar, ister misiniz böyle bir Fly Sim? Zaten ben daha önce Flight Simulator X kanalda oynamıştım.
Aynen, senin videoları biliyorum zaten.
Aynen arkadaşlar, böyle bir olaya gireriz. <clears throat> Hani online Flight Simulator X. Bilmiyorum yani, sizin isteğinize göre güzel de olabilir yani.
Tabii canım, hep tır hep tır olmaz yani.
Aynen.
Bir hava yolu olayına da girişmek lazım.
Birer senle şöyle bir Cessna kaparız abi. Bir İstanbul turu yaparız yani.
Aynen abi. Boğaz manzaralı.
Aynen, harika olur. Evet abi, ilerliyoruz bakalım, şu an için herhangi bir sıkıntı göremedik.
Yani ben seni biraz sarstım, bir gözdağı verdim ama <laughs> abi, değil mi?
Abi ben bir titredim ya zaten. Beni böyle bir afakanlar bastı böyle. Sol teker hafiften dedi ki ben uçuyorum.
Abi aman uçma.
Aynen. Bu ne yapıyor burada ya?
Yani ne adam mı var orada?
Evet, DH herhalde donanım haber mi abi? <laughs>
<laughs>
Bizden biri galiba. Evet abi, devam edelim. Hadi bakalım.
Hafiften hava da kararıyor. Saat 4.
Evet, güzel de bir manzara var Cem.
Aynen abi.
Kendi tırlarımızla gidiyoruz. Güzel bir yolculuk olacağını umut ediyorum.
Yani sen beni böyle tehdit etmeye devam edersen çok da güzel olmayacak senin için de.
Abi bak böyle afakanlar basmaya başladı beni Cem. <laughs> İstiyorsan beni tadında bırak, taklaya getiririm bak. Bak yalpalıyorum bak.
Bak abi bak bak
Bak <laughs> yalpalıyorum bak.
bak tehditkar <laughs> onu bile söyleyemedim.
Cem. <laughs>
Ben susuyorum abi tamam.
Tamam. <laughs> Abi.
Bak öyle tehdit etme.
Oo, abi.
Selim kardeş.
Vay. Cem'im mi? Bak indiririm seni. Taklacı.
Abi ben şuradan şey yapacağım. Sorte alacağım.
Abi ben de alacağım.
<laughs> Abi aman.
<laughs> Aa, burada shell var.
Abi dur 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 içine gireceğim. İçinden geçeceğim.
Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Collision değil ki burası.
Değil mi?
Yok abi, taklaya gelirsin.
Ya lag'dan falan oluyor ya bazen bug oluyor.
<laughs> Aynen. Yok yok abi, burada no collision yok. Direkt gümletirsin yani.
<clears throat> İyi bari abi.
Yani bak seni uyardım.
Yolun içine girmeyelim de.
Aynen.
Bunlar ne yapıyor böyle çekmişler kenara?
Ne iş oğlum?
Uyuyorlar herhalde.
Yok uyumuyorlar da. Ne iş yaptıkları bellidir. Hayırdır kardeş? Bir iş mi çeviriyorsunuz? Met varsa gelelim. Sıkıntı yok.
Met bizim işimiz abi.
<laughs> Aynen.
46'dan beri.
Ya bırak abi, arkadaki tankları görmüyor musun? Gözünü seveyim yani.
<laughs> Abi bu arada 170 kilometremiz kaldı.
Her türlü olaya gireriz. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Sakin bir şekilde.
Aynen aynen olaysız oldu ya.
Arada aynen arada ufaktan afakanlar basıyor bize ama dur bakalım.
Abi sen bir şeyler çevireceksin gibi de ben şöyle.
Abi sen hadi bakalım. Bir olaya gir. Hop, taklaya geleceksin.
Abi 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 aman diyeyim.
<laughs> Taklaya geleceksin abi.
Aman diyeyim. Devrilmedim tamam sıkıntı yok.
Abi nasıl? Hasarın kaç?
Hasar göremedim ya. %1-2 falan herhalde.
Hmm. Alırım aklını yani. Akıllı ol demek istiyorum.
Neydi şimdi bu hareket neydi Selim dayı?
Abi bu <laughs>
<laughs>
yok mu abi, dede deseydin ya. Yani utanma yani.
Ya amca diyeyim ben.
<laughs> Utanma abi.
Tamam abi utanmıyorum bundan sonra Selim dede.
Abi bu arkadan gelen kim lan?
Abi dikkat et ona bak. Hop hop abi.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Abi başka bir herife çarptım. Tamam az kalsın devriliyordum var ya.
Ciddi misin? Ciddi misin? Hop.
Aynen.
Abi rüzgar gülünün gölgesinde ilerliyoruz. Kardeş.
Abi bekle beni bekle beni orada.
Hop. Ne yapıyorsun lan taklacı?
Abi arkandakine dikkat et o daha tehlikeli.
Çarpmaya mı çalışıyorlar?
Ya ne bileyim bende mi salaklık vardı bilmiyorum da.
Abi ben biraz böyle önünde yalpa yaptım. Biraz böyle santimetre hesabından yanımdan geçti bakalım hadi.
Neredesin Cemcim?
Abi arkandayım ya.
Gel abi. Gel taklaya getiririz ya.
Dur abi.
Sıkıntı yok yani. Bize herhangi bir problem yaparlarsa biliyorsun yani.
Yok yok. Aynen abi biz sıkıştırırız şey yaparız. Öyle
Aynen. Her daim buradayız yani.
yani bizim şeyimiz bu, şeklimiz bu.
Bizde ortam bu kardeş.
Aynen abi.
<laughs> Hop.
Yapma abi yapma.
<laughs>
<laughs> Yapma bak. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
Ya özür dile.
Tamam.
Evet. İstiklal Marşı'nı tersten oku abi. Hadi.
<laughs>
<laughs> Tersten oku. Yoksa kabul ettirmem bak. Kabul etmem.
Abi başka bir şey iste yaparım.
Kabul etmem bak ona göre yani.
<laughs> Başka bir şey iste yaparım abi.
<laughs> Öyle, öyle özürle falan olmaz. Hop.
Abi abi yapma yapma.
Abi şimdi
Hasar %11 ya.
abi hasarın %11. Ben %0'la rekora doğru gidiyorum. <laughs>
Abi ama senin bu yaptığına ne denir yani?
Abi ne denir? Takla operasyonu denir. Taklacı.
Baba yorgun.
Abi. Baba yorgun abi.
<laughs>
Bir de bu oyuna Türk modu ekleseler böyle işte kolumuzu dışarıdan atsak, tesbih falan <laughs> sallasak.
Aynen.
Nasıl olurdu?
Şeyde vitesin orada tespih falan olsa.
Aynen. Ya gerçi var single'da oynuyorsun. Türk kamyonlar falan var Türk işi. Gayet güzel yani.
Aynen. Mod değil mi?
Aynen aynen. Mod çok da güzel <laughs> yapmışlar. Böyle dantel mantel var şeyin üzerinde.
İşte senle bir İstanbul Adana yapalım abi.
Aynen abi Adana yaparız. Varsa şekliniz yollara bekleriz kardeş.
Ben sana yetişemedim bir türlü abi. Bekle abi beni.
Abi gel.
Bekle gözünü seveyim. Bu gariban tamam yardırabilirsin abi.
Aynen. Abi devam ediyoruz arkadaşlar. Hop ne oluyor lan?
Ya öyle tehdit etmeyeceksin Selimcim.
Vay.
Öyle öyle şeyler olmaz yani bak.
Vay. Rekorumu bozdun ha.
Ya
Perfect'i bozdun yani.
ya biz de tehditkar konuşan ağzının payını alır abi.
Cem hemen arkandayım abi. Peşindeyim.
<laughs>
Ölümün soğuk nefesini ensende hissediyor musun?
Abi ben yavaş diyorum o yüzden bir sıkıntı hissediyorum. İçim bunaldı şu an.
Evet bence de yani.
Hayır ya.
Çok, çok haklısın.
<laughs> Abi
Benim arkamda da ben olsaydım. Ne oluyor lan? Ulan arkadaki adam taklaya geldi dur.
boş ver ya adamı. Abi ben sana hiç bulaşır mıyım ya ben?
Ha tabii canım tabii yani. Ben öyle bir şey ne zaman gördüm ya? Hiç görmedim abi.
Değil mi abi? Ben sana hiç bulaşmadım yani şu oyunu oynadığımız.
Aynen abi tabii ki. Yani hiç öyle bir şey var mı?
<laughs>
Olamaz yani. Öyle bir şey söyleseler bile inkar ederim. İnanmam. Gözlerimle görsem inanmam.
Yani abi. E tabii canım ben sana hiç bulaşmadım. Hiçbir zaman öyle şeylik taslamadım.
Aynen abi. Şöyle bir buraya gireceğim abi.
<laughs>
Hop! Takliye geleceğim.
Abi bu neydi?
Dur abi.
Abi ben taklaya gelmek benim kaderim mi? Kaderimse çekerim.
<laughs> Hop. Abi baş.
Sniper Tico. Cemcim.
Dur geliyorum abi.
Teşekkür ediyorum.
Dur, dur geliyorum.
Gel abi. İstersen bir fotoğrafımı al.
<laughs> Alacağım alacağım da şu an dönemiyorum buradan ya.
Ulan taklaya geldim ya. Nereye götürüyor beni? Dur bakayım. Abi Nürnberg'e götürüyor. Bas git Nürnberg'e.
Nürnberg'e mi gideceksin abi?
Aynen aynen.
İyi ben dönmüyorum o zaman.
Aynen yok dönme abi sen. Devam.
Abi yazık oldu yani.
Yani
Ben dedim konuşmayacaksın dedim sana.
Selimcim.
Sen- <laughs>
Konuşmayacaksın. Ulan Cem. Abi ne iş? Onarayım bari hazır buradayken. Ne yapayım? Bu da bizim cebimizden çıkacak. Bize kitleyecekler. 16 bin dolar. İyi harika.
Kardeş kornaya ne basıyorsun ya? Aralıksız basıyor adam. Abi aralarını aldır.
Ciddi misin?
Abi abi.
Abi ciddi misin?
Abi şu an ikisi de bana bulaşıyor. Ortadayım şu an.
Of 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 of.
Tamam. Kurtuldum kurtuldum. Siz kimsiniz oğlum?
Taklitçiler. Senin kaç kilometren var abi?
Abi benim 70 kilometrem var.
E ben buradayım. Seni ben yoldan alayım mı? Hop. Kırmızı ışık ihlali. Çok güzel.
Abi al sen hatta ters şeritten gir.
Bodozlama mı gireyim diyorsun?
<laughs> Aynen böyle çarpışalım abi dimdirek.
Sonra herifler bana permaban çaksınlar. Sen hangi otobandasın? 3'te misin?
Abi 3'teyim ben.
Abi geliyorsun işte. O zaman ben madem öyle zaten benim harita yani şey farklı gösteriyor.
Sen ne yapacaksın abi?
Bilmiyorum ki ben sana doğru <laughs> geliyorum işte.
<laughs> Bir gel abi buluşuruz oradan şey yaparız yani.
Yapacak bir şeyim de yok. Dur bakayım neresiydi abi orası?
Yalnız var ya abi sen bunu yeni model diye aldırdın yani pişman <laughs> oldum o kadar para verdiğime.
Abi ciddi misin? Neden? Gayet iyi hızlanıyor bu abi.
Abi ne
En yüksek beygirde.
sanki ya, benimki daha yavaş değil mi ya? Ben onu anlayamadım cidden.
Sende 25 ton vardı ama yük olarak.
Abi bana bozuk bozuk şey satmışlar. Bozuk çekici satmışlar bana.
Abi sana kakalamışlar ya.
O kadar para gitti.
Seni çok pis <laughs> acılamışlar kardeş.
<laughs> Aynen abi hacıladılar beni ya.
Abi sen gel bakalım şimdi. Dur bakayım.
Ya sen daha abi ne konuşuyorsun sen ya?
Havalı kornam şekil, önümden çekil kardeş. Abi seni çok pis hacılamışlar ya. Cem.
Abi öyle oldu ya.
Sen de yolda onun acısını bizi hacıladın. Hadi bakalım.
Aynen abi ama sen yani ne bileyim çok tehdit edince beni
Bana değil mi bir anda böyle şey oldum diyorsun. Afakanlar bastı beni diyorsun.
ya bir an cinnet geçirdim yani öyle söyleyeyim.
Oo. Abi ben şöyle yola çıktım bakayım. Cemcim. Neredesin?
Abi ben 40 kilometre kaldı gidiyorum. 3'ten devam ediyorum yani şeye.
Dur ulan karşı şeritten seni yakalamazsam adam değilim.
<laughs>
Dur bakayım. Şuradan bir geçiş yok mu oğlum hiç ya? Karşı şeride geçeceğim dur. Seni çok pis hacılayacağım.
Abi sen gel yine taklaya getiririz yani sıkıntı yok.
Vay. Meydan dokuyoruz.
E tabii canım. Ben bu oyunda sonuçta profesyonelim abi.
Yakışır.
Ben biliyorsun beni.
<laughs> Professional.
Aynen proyum ben bu oyunda. En pro benim.
Abi. <laughs> En pro benim.
<laughs>
En pro benim abi. Güzelmiş. Aa Cem bu sen misin abi?
Şu sen misin abi?
Ulan beni ters şeride sokacaksın şimdi.
Abi giriş var mı?
Yok abi giriş mi?
Ha öyle öyle.
Ta ileriden var ya.
<laughs> Abi gel bekliyorum.
<laughs> Ne girişi oğlum? Al sana giriş işte. Hadi bakalım beraber gidelim gel.
Gel. <laughs>
Seni aldım abi ben hadi. Oğlum karşıdan adamlar geliyor. Lan reportlayacaklar beni.
Abi yok ya sen onları emniyet şeridinin oradan git hatta diyeceğim de.
Aynen emniyetten gidiyorum abi.
Ne korna çalıyorsun kardeşim? Hiç mi ters şerit görmedin ya?
Bana çalıyor ya. Ben de onu çaldım da.
<laughs>
<laughs> Oğlum şu soldan gireceğim ama sen tabii kaykılıp gireceksin değil mi sağdan?
Abi ben sağ taraftan gireceğim aynen.
Aynen aynen gir sen kaykıl gir abi.
Benim ışıklar açık mı ya? Açıkmış lan.
Seni çok pis hacılayacağım abi, ters istikamet eksi 100 euro. Güzel.
Olsun 100 lira olsun.
Ulan karşıdan adam geliyor. Ve iki şeritli yol.
Valla.
Lan.
Abi aman diyeyim.
<laughs> Ulan ters şerit ya.
Sıkıntı var mı?
Yok abi geçtik.
Sen neredesin? İndin mi oradan aşağı?
Aynen aynen indim gel.
Abi geliyorum göremedim. Gördüm galiba.
Gördün mü Cem dayı?
Yalnız adam durmuş abi. Seni mi reportluyor bu? Ne yapıyor?
Olabilir.
Bu sen misin? Abi sen <laughs> niye niye yolu tıkadın?
<laughs> Birazdan birazdan permaban çakacaklar bana dur.
Gözünü seveyim.
Abi devam. Direkt mi gidiyoruz?
Aynen direkt gidiyoruz abi.
Vay be. Nürnberg'e de geldik be.
Geldik. 3 kilometremiz var.
Cem amca.
Selim abi.
<laughs>
Bak amcam amca yok.
Abi bak bir Metçi daha var. Metçi'ye selam, yola devam.
<laughs>
<laughs>
Abi ama dediğim gibi yani benim yük ağır diye mi diyorsun sen benim araba hızlanmadı?
Muhtemelen. Muhtemelen ama şimdi benim bu aldığım tır en yüksek motor gücüne sahipti. Sana belki tırt olanı kakalamış olabilirler yani.
Ya büyük ihtimalle bana kakaladılar zaten ya.
Aynen hop.
Highway'in de farklı şeyleri var mı böyle?
Ya Highway'in farklı şeyleri yok da Cem. Var var, evet doğru lan var. Daha kötü motorlu olanları var. Sen direkt kapıdaki beyazı aldın değil mi? Allah senin cezanı vermesin.
Aynen. <laughs> Onu almayacaktım.
Abi sen de bak 310 E5, bende ne var? Hemen göstereyim ben. Dır dır dır. Neymiş? 560. Her türlü her türlü gömerim kardeşim.
Vay.
Öyle bana bak.
Abi ne yapalım?
Bana bak, öyle ışıkta şekil yapmayacaksın tamam mı? Öyle taklacı. Benim tırım seninkinden daha yeni model.
Ya bizim paramız yok. Ne yapalım abi?
Abi öyle yani. İşte seni hacılamışlar böyle. Ucuz buldun değil mi? Hemen böyle şey atladın yani.
Aynen. Aynen. Bu arada şehir içinde bende kasma var şu an.
Abi 560'ı alacaksın. Bende de var ya biraz.
Bayağı bir var bende.
22 FPS.
Yok bende 11 bak tam yarı yarıya.
Evet kötü. Sen şimdi nereye gireceksin?
Rezillik ya. Abi ben ileriden sola döneceğim. Buradan değil de.
Stokes'e mi?
Dur sen takip et beni istiyorsan. Senin yol nereden?
Ya benim yol çok geride <laughs> abi.
<laughs>
Benim yol geride, ben daha bayağı bir olaya gireceğim. Neyse seni teslim edelim.
Beni bir teslim edelim abi.
Aynen ben kendi işimi bırakırım abi sonra bir ara.
Ha, bu arada öyle küskünlük falan olmasın aramızda. Ben özür diliyorum senden.
Ne için abi? Taklaya getirdin için mi?
Aynen bir daha bilinçli yapmayacağım abi.
Ya özür dilemeseydin konuşmayı düşünmüyordum zaten.
<laughs>
<laughs> Cem amca hadi bakayım.
Gel abi burada bitiyor benim zaten görev.
Abi aynen tamam. Biz parkını markını yaparız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Euro Truck videoları bütün hızıyla her zamanki gibi devam edecek.
Aynen.
Açıkçası şu şeyi de hatırlatalım. Şu Flight Simulator X olayını arkadaşlar, hani sizlerden yeterli bir istek gelirse ona da bir online olarak dalabiliriz Cem'le birlikte.
Aynen bir uçak uçururuz yani beraber.
Aynen gayet de farklı bir olay olur. Gayet de güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Aynen.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.